Adıyamanlı vatandaşlarımızın adına size sesleniyorum. Sayın İl Başkanım, ilçe başkanım, milletvekillerim. Görüyorum ki şehrimizin bazı ufak tefek problemlerinden dolayı mevcut başkanımız Abdurrahman Tuter'e yükleniyorsunuz. Kanayan yarasını kaşıyorsunuz. Bunu hangi siyasetçi olsa yapar. Ne de olsa gündemi kendi yönüne çevirmek, okları kendi yönüne çevirmek isterdi. Sizi de çok iyi anlıyorum. Ama görüyorum ki bu yaklaşım hem şehrimizi, hem ülkemizi, hem birlik beraberliğimizi maalesef ki zedelemekte ve bizi geriye götürmekte. Bu gibi durumlarda el ele verip bildiklerimizi, bilmediklerimizi birbirimize aktarmaktır. Gelecek için, doğmamış çocuklarımız için, şehrimiz için çalışmaktır. Koltuğu, makamı bir köşeye bırakıp memleketimizin yararına canla başla el ele verip mücadele etmektir. Bu şekilde tek düşüncesi halk olan liderler medeniyetlerini her zaman ileriye götürmüştür. Ama makam ve koltuk için çalışanlar maalesef ki geriye sadece kan ve gözyaşı bırakmıştır. Sizler seçilmiş ve seçilecek insanlar olarak makam için, koltuk için değil, sadece doğmamış çocuklar, halk için, memleket için çalışmak zorundasınız. Sevgi ve saygıyla Allah'a emanet.